Cümle tamamlama soruların birincisinde no matter kalıbıyla başlattık. Bu bir zıtlık kalıbı, unutmayın. No matter how clean we are, ne kadar temiz olursak olalım, or irrespective of how healthy we feel, ne kadar sağlıklı hissedersek edelim, biz yani biz, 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 we ile ve you ile başlayan cümlelerde ve içeren cümlelerde ortak özne olması oldukça olasıdır. Hatta neredeyse garantidir diyebiliriz değerli arkadaşlar. Ne kadar temiz olursak olalım, milyonlarca zararlı mikroskobik tek hücreli organizma taşıyoruz vücudumuzda. Yani pislik taşıyoruz, tehlikeli şeyler taşıyoruz anlamı verebilen Edirne bunun tamamlayıcısı. Ceyhan mı seçti bazı arkadaşlar acaba? Bunun birinci sebebi şudur. Önce C'yi görüyor ya, ondan. C'ye baksanıza bir. Ne kadar temiz olursak olalım, temizlikle alakası yok bakın. Biz psikolojik, ekonomik ve sosyal zindeliğimize bağlıyız. Hijyenle, temizlikle alakası olmadığından Edirne doğru cevap. Diğer seçeneklerin pek yüzüne bakmıyorum. Çünkü biz ne kadar temiz olursak olalımı bizle ilgili tamamlayıcılık yapmadığı için kesinlikle doğru olamazlar. Edirne doğru cevap.